Uh, guys. Umarım beşinci kattasındır Elif Özlü.
Yoksa bütün katları gezeceğiz.
Doruk da unutmuş.
Allah kahretsin.
Bantlı. Şey kanka şu alttan tut. Oo yaptın bacım.
Oo.
Bacım. Bacım.
Kanka mumumuz yok.
Hayır var. Şey bu amanı.
Amanın.
Beşe basın.
Korkuyorum.
Bir dakika basma basma basma.
Basmayın.
Şu kutuyu alabilir misin? Tamam dikin kanka.
Dikelim mi? Çok heyecanlandım.
Pasta o kadar ağır ki bu arada.
Ne yapacağız? Tutmam lazım.
Paşamız video çekiyor. Abi çok komiyiz. Nasıl unuturuz ya? Ne diyelim? Sürpriz mi diyelim? Doğum günün
Çok güzel olurdu.
Ama çok ipeksi, çok güzel.
Afiyet şeker olsun.
Sen ciddi olamazsın. Bu tip ne? Gidiyorum. Oo. Bizim han önü kapısı. Yok kanka.
Var kanka, kör müsün? Lerna bu şurası kıvırcık değil mi? Bu pelerinle aynı.
Evet.
Ayağımı kaldırmıştım, gözükmedi ya.
Kaldır bir daha.
Flamingo şu an. Şimdi çarpılmama challenge. Helva yirmi kere bak. Oha ben bunu nasıl yapacağım? No reaction. Helvacı helva.
Helvacı helva, şeker lokumlu helva, kendir tohumlu helva, helvacı helva, şeker lokumlu helva, kendir tohumlu helva.
Şeker lokumu helva. Evet. Yuppi.
Helvacı ya.
Kendi tavuğu.
Yeter ya. Patlat bir şarkı çal bu gece. İçiyoruz yine bu gece. Böyle miydi şarkı? Bir şeyden bahsettiğimiz zaman o şeyi çek. Hiç kameramanlık yapamıyor bu arada ya.
B, T, S, H.
Cim, H, H. Bu yaz Kur'an kursuna gitmediğim için şu anda birazcık tekrar yapıyorum unutmamak için.
Ben anlarım kanka.
Marketing gizli yolu. Kameraman mı olsan kaç para yaparsın kanka?
Kanka bir elli ateşlersin her gün ya.
Bana ne?
Arkadaşlar biz de tok karnına yaşamıyoruz yani bu hayatta. elli lirayla su mu alayım?
Kanka bir, bir, bir kahveye peki.
Bir kahveye tav olurum ya. Sen ağzını kırayım ya. Kapanmış sanki arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Sanki.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Oğlum tıklasan ne olacak? Koskoca şeyi mi açacaklar?
Oğlum mal mısın?
Ay aç.
Kanka mal mısın ya?
Ee, açık değil değil mi? <laughs> Hiç mi açık değil? İnsanlar var ya şaka yapıyoruz sandı. Ben bir de kameraya çekiyorum. Ara anneni çabuk. Anneni ara.
Anne çıldıracağım, o kadar gerizekalı ki.
Sence sadece o mu gerizekalı? <laughs> Cemre.
Neyse sen saymaya devam et kanka. Elif, B, T, S.
Hayır, ben Cemre'ye bu soruyu sormak istiyorum. Cemre, orayı tıklatmandaki mantık neydi? Koskoca kepenkleri mi açmalarını bekledin? Bir de açık mısınız? Hiç mi?
Kanka sanki Cumhurbaşkanı geldi de anne.
Kanka ne bileyim açar. Adam şöyle yaptı.
Çal bu gece.
İçerideyken bile
Görmüyor musun?
Açık mısınız? Değiliz. Hiç mi değilsiniz? Bize bir ara açmışlardı.
Kanka onlar herhalde gerizekalılar. Seni bir de...
Sen bana ne vuruyorsun? Oha. Bir sus.
Parçası, diğer yarısı.
Ne düşünüyorsun?
İyi. Neyse dur bir. Koyayım mı şu emojiye?
Okey. Sıra ne düşünüyorsunuz?
Bir şey diyeceğim, ben geldiğimde buradan girmemiştim. Bu hayır ne yani, bu ne, kim yani?
Çok da büyük. yüz altı ücretsizmiş.
Ya ben niye on sekiz yaşındayım? Lanet girsin kör şeytanı.
Lanet olsun kör şeytana.
on sekiz altı de yok. Benim yok. Nerede? Yok.
Yok abi yok. Geç kaldık da. Çok heyecanlı, tipe bak. Hayatımda ilk defa bu kadar hızlı yürüdüğünü görüyorum. Bir şey yapayım ayakkabılarımı.
Hayır. Arkadaşlar travel ter, tre, tre.
Oh! Ölüyordum.
Yok bak bu kadar. Arkadaşlar bir tane arkadaşım var, o yazdı, kaç aldığını soracağım şimdi. <laughs> Söyle, konuş artık.
Kaç? Söyle severler mi benim gibi?
Ne almışsın? Ben üç yüz elli dört mü üç yüz elli iki mi ne aldım? Benden yüksek almışım.
Oha! Bugün L G S açıklanmış yani. Bilmiyorum. Kanka bak seni seven. Aa, kanka seni seven. Bak çekirdek dalıyorum ki iyice ciddiyetini anlamalıyım.
Ya ben sizin şakanın sırası olduğu zaman arkadaşlar şakanın sırası gel demeyecek miyim?
Seni seven olduğun gibi sevsin kanka. Ne kadar otistik özürlü de olsa. Kanka.
Ama değil oğlum, çocuk Einstein gibi. Einstein yani. <laughs> Kilo vermem lazım. Domuzu gibi oldum. Görmeniz lazım.
Görelim. Yok çünkü. Mal.
Neyse ben...
Bizimkiler de her gelen misafir Düden şelalesine gidiyor.
Geçişimizi bununla yapalım.
yirmi lira verdi buna.
Ya Ebrar da çok hiperaktif ya. Çok hiperaktif Ebrar, bildiğiniz gibi değil.
Ebrar yerinde duramıyor.
Yaşasın! Allah'a emanet.
Ha, saat zaten bire gelmiş.